Nereye gidiyorsun? Kendi başına oynuyor musun orada? Gel şöyle şeye gidelim. Denize doğru gidelim. Taş atalım denize. İstiyor musun? Hadi gel.
Уже сделать так можно сделать с мяском.
Gel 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 gel. Hop. İşte ne kadar güzelmiş buranın manzarası böyle Elif. Ha? Değil mi? Atabiliyor musun? Buradan suya kadar atabilir misin? Uzaktayız bak. Atamayabilirsin, ben sana söyleyeyim. Hadi. Sayıyorum 3'e kadar. 1, 2, 3. Aa, tam ucu ucuna Elif. Bir daha dene. Bu sefer atamayabilirsin. Çünkü uzak. 1, 2, 3. Hop. Oo, bu sefer attın. Bravo. Bir daha mı atacaksın? Hop, of. Bu sefer çok büyük attın galiba. Nasıl bir ses çıktı öyle? Gel bir de ben atayım bakalım. Bir de ben atayım mı?
Bir.
1, 2, 3. Acaba ben seni mi atsam yoksa? <laughs> Veya sen şimdi Elze'sin ya, sen bir elinle böyle bir yap böyle burayı. Donsun deniz. <laughs> Dondurabilir misin denizi? Atayım mı seni? Hı? Atayım mı seni kızım?
Evet.
Dur. Hı? Şeye doğru inelim mi? Kıyıya inelim mi?
Evet.
İniyoruz. Ver bana elini. Ben düşersem kurtar beni, oldu mu? <laughs> Tamam mı? Ben düşersem tut beni, kurtar. Anam. Elif, burası çok tehlikeli, ben sana söyleyeyim.
Çok çok.
Çok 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 çok. Çok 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 çok. Hadi bakalım. Hopla. Haydi. Hop. Hoppa. Haha, geldik. Anam anam, balıklara bak Elif. Balıklara bak, balıklara bak. Kaç tane balık var? Oo, bir sürü. Gördün mü? Ufacık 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 ufacık. Anam anam anam, yüzlerce balık var. Bak bu tarafa Elif. Bu tarafta da bak yüzlerce balık var. Hayır, elini bırakmam burada. Elini bırakmam, düşersin. Korkuyorum. Çok küçük balıkları gördün mü?
Evet.
Küçücük küçücük.
Bu da.
O tarafa mı gidelim?
Evet.
Kızım sakat ya, burası tehlikeli. Hiç riske atmaya gerek yok. Bence yukarıya çıkalım. Çıkalım mı yukarıya? Şuradan git o zaman. Tamam, oradan gideceksek şuradan çık. Heh, oradan çık. Çık, ben sana bakıyorum. Düşersen ağlamak yok ama. Tamam mı? Bak düşersen ağlamak yok. Külahları değişiriz. Hadi çıkalım artık, çıkalım yeter. Kızım tehlikeli burası ya. Tamam, şu taşa kadar, tamam mı? Hadi gel. Bir. Hop. Hoppa. Tamam, yeter yeter yeter.
Yeter.
Yeter, şimdi geriye. Geriye. Kendin çıkabilecek misin? Hadi bakalım.
Düşersen ambulans heliyi çağıralım. Tamam mı? Poli ile heli gelsin sana yardım etsin. Heh. Bak küçücük bir tekne gidiyor bak. Tur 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 tur. Tur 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 tur. Ha, ne için yapacağız taş kağıt makası anlamadım ben. Aşağı inmek için mi?
Evet.
Eğer sen kazanırsan ineceğiz, ben kazanırsam inmeyeceğiz mi?
Evet.
Anlamadım ben. Sen kazanırsan inmeyeceğiz. Ben kazanırsam ineceğiz, tamam mı?
Evet.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Hop. <laughs> Sen kazandın. İneceğiz o zaman. Oo. <laughs> Tamam, çok zor kızım inmek. Dur yavaş yavaş dur. Dur dur dur, oradan değil, gel gel gel. Gel buradan inelim gel. Bak şuradan inelim, tamam mı?
Tamam. Çok zor.
Buradan inelim ya. Buradan ineriz gibi geliyor bana. Dur. Önce ben gideyim seni tutayım, oldu mu? Dur bakayım. Düşersek ambulans heli gelir mi buraya? Ha? Ambulans heli gelir mi? Gelmez mi? Hoppa. Hoppa. Oho, ben indim. Ben indim bile. Hop. Tamam. Seni atayım mı suya? <laughs> Bak bakayım bana. Bak bana bakayım. <laughs> Tamam. Hayır hayır, bırakmam burada elini. Elini bırakılır mı hiç ya? Burada balık var mı? Ben göremiyorum burada balık Elif. Yok, bence de yok. Seç. Çık çık çık, yavaş yavaş yavaş, acele etme. Hoppa. Daha uzağa mı gidiyoruz? Hayır hayır hayır, artık inmek yok bir daha kızım.
Burada.
Hayır babacığım ya. Çıldırdın mı sen? Bir in bir çık, bir in bir çık.
Bu.
Yarış mı yapacağız?
Evet.
Hadi.
1, 2,
2, 3. Hadi, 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 hadi. Ama sen çok hızlı koştun. Sana yetişmem imkansız. Dur.
Ben kazandım.
Evet, tebrik ediyorum seni. Sen kazandın.
Тоже да, тоже прошлогодняя.
Больше никого, да?
Не-не-не, больше нет. Исчезают.
Elif dans mı ediyorsun kızım?
А вот это не было еле
He? Bir pelerini göster bakayım, pelerini arkasındaki. Öyle bir dönüyordun yani. Dön bakayım şöyle bir. Hop, evet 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 evet. Ama açılmadı. Bir daha açılsın bakayım. Dön bakayım bir kere. Hop, evet bak. Şimdi güzel oldu bak. Heh. Bir daha yap bakayım. Hop, evet evet evet. Hop, düşeceksin yavaş. Hop, çok güzeldi. Aa, yavaş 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 düşeceksin düşeceksin düşeceksin. Yavaş kızım yavaş, yeter. Tamam babacığım. Ya, yeter yeter yeter.